Benim için annelik onu korumaktan da öte ona kendini korumayı öğretmek ve onu hayata iyi hazırlamak. Yani kendi başına yol almasını sağlamak. Benim için annelik bu. Lierac'la tanışmam hem annemin tavsiyesiyle oldu hem de arkadaşlarıma danıştığımda da benim için çok şaşırtıcıydı. Bundan seneler seneler evvel bu tecrübeyi yaşayan annemin ve şimdilerde yeni anne olmuş arkadaşlarımın da aynı cevabı vermesi ben de zaten hiç tartışmaya kapalı bir şekilde Lierac kullanmam gerektiğini söyledi bana. Hamilelik sürecinde hiç yanımdan ayırmadığım şeyler, birincisi eşim. Benim için büyük moral kaynağıydı. Doktorum çok yakın arkadaşımdı ve hep benimleydi. Ve bitkisel içerikli Lierac Phytolastil Jel.